Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarım al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. İki tane takipçimizin isteği üzerine öncelikle Tuğçelik, daha sonra da Vertu, Verusa Türk Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nı inceleyeceğiz. İkisinin de e, bilançosu gelmiş arkadaşlar. Bilançolarına bakacağız. Daha sonra da teknik analizlerine bakıp videomuzu bitireceğiz. Şimdi öncelikle Tuğçelik'le başlayalım. Tuğçelik satışlarını arttırmış. Bu bir şirket için her zaman olumludur. Esas faaliyet karı satışlarından fazla artmış. Bu da gayet olumlu arkadaşlar. Brüt karda da güzel artışlar var. Net dönem karın düşmesi olumsuz. Bakın zaten e, bu sene içindeki çeyreklik net karlara bakınca bir on üç milyon var. Bir dört milyon altı yüz bin civarı, dört milyon yedi yüz bin diyelim. Bir de on milyon var. Yani topladığımızda işte üç çeyrektir toplam yirmi üç milyonluk bir net dönem karı oluşturmuş. Ama geçen sene aynı dönemde altmış beş milyon kar etmiş. Burada da e, ortalama aldığımızda otuz altı otuz yedi milyonluk bir e, net karda bir azalma var. Bu da tabii ki olumsuz arkadaşlar. Karlılığında şirketin düşme var. Bu bir olumsuz bir e, bilgi diyebiliriz bu açıdan. Öz kaynakları yüzde iki artmış. Yeterli değil. Çünkü baktığımızda e, çok fazla bir döviz artışı var. Ama gene de en azından azalmaması da bir nebze de olsa en azından negatif değil bu açıdan. E, borçluluğu artmış arkadaşlar. Net borcu da artmış. E, finansal borçlar da artmış. Duran varlıklar ve dönen varlıklarda da yüzde altı ve yüzde dokuzluk artışlar mevcut. Fiili dolaşım oranı ellinin biraz üzerinde, gene makul seviyelerde elli üç nokta doksan beş. İşte burası güzel. otuz milyon olması, e, fiyatı da yetmiş iki doksan. Yani bu net karlılık arttığı zaman, yani bu altmış yetmiş milyonlara geldiği zaman otuz milyon ödenmiş sermayede olduğunu varsayarsak bu hisse bedava kalacak. Ama bu karlılıkla e, şu an tam bedava değil. Zaten F K'da da görüyoruz. kırk dört F K ile fiyatlanıyor. Yani çok ucuz olmamasının sebebi aslında ödenmiş sermayesi düşük ama karlılığı zayıf hissene. Yani hissedeki şu anki problem bu. Satışları güzel. sekiz yüz iki milyonluk satış yapıyorsunuz. yirmi sekiz milyon net dönem karı elde ediyorsunuz. Yani buradaki e, esas sıkıntı burada arkadaşlar. Evet, piyasa değeri bölü defter değeri dört otuz dokuz. Yani çok pahalı gözükmüyor. Öz kaynak karlılığı bakın çok düşmüş. Yani on iki nokta yirmi üçe kadar gerilemiş. Burada kırk altı doksan beşte. Yani tekrar buralara geldiğinde bu net dönem karları da tabii ki burada kalmayacaktır. E, borçluluğa baktığımızda yüzde yirmi dört kaynak dağılımı öz kaynaklarından elde ediyor. Geri kalan yüzde yetmiş altısında da uzun ve kısa vade olmak üzere borçlu. Kaldıraç oranı biraz artmış arkadaşlar. Borçluluk oranı arttığı için tabii ki cari oranda ona zıt bir şekilde azalmakta. Şirket bilgilerine bakacak olursak herhangi bir iştirakı var mı? Yok arkadaşlar. İştirakla ilgili bir durum yok. Geçelim karnesine. Karnesi borçluluk altı üzerinden bir, e, büyüme altı üzerinden dört, karlılık da altı üzerinden bir. Sermaye artırımı yüzde beş yüz bedelsiz şu an için bekliyormuş. Burada yüz seksen milyona çıkacak sermaye zaten e, bedelsizliğini vermiş.
Evet, takasına bakalım. Haftalıkta Info Garanti Osmanlı satıyor. Kim alıyormuş? Yatırım Ahlatçı Max alıyor. Aylıkta Deniz Ziraat Tep e, satıyor arkadaşlar. Kim alıyor? Yatırım Ahlatçı Yapı Kredi alıyor. Info Ak Osmanlı satıyor. Kim topluyor? Yatırım Vakıf Ziraat topluyor. Aylıkta da bu şekilde. Yabancı takasına baktığımızda da son dört aydır yabancıda bir satış var. Bakın net alım satımda da aynı şekilde satış olduğunu görüyoruz. Yeni iş ilişkilerine bakalım. Burada yüzde elli iki oranında bir iş almış. Geçen senenin yani iki bin yirmi ikinin cirosunun yüzde elli iki oranında. Fena bir iş değil. Yani oran olarak fena değil ama tabii arttırması gerekiyor. Nakitte bir düşüş var arkadaşlar. Bu olumsuz. E, maddi duran varlıklar artmış şirketin reel büyümesi açısından bu tabii ki olumlu. E, kısa vade yükümlülüklerine bakalım. E, altı yüz dokuz milyon yüzde yirmi üç artmış finansal borçları, bu olumsuz arkadaşlar. Yani borçluluk artıyor. Bu yatırım olduğu sürece olumlu aslında. Yani şirketi detaylı incelersek tabii yatırım olup olmadığını daha iyi anlarız ama şu manada e, borcun artmasını tabii ki olumlu göremeyiz. Ha, bu borcun da şöyle, yani şu da önemli. Ne açıdan arttığı da önemli. E, yüzde kaç faizle artıyor? T L bazlı mı artıyor? Dolar bazlı mı borç çekiliyor? Kaç ay vade? E, işte sürecine kadar, bunlar hep önemli olgular. Yani her borcu da aynı şekilde değerlendirmek de cahillik olur. Yani burada bir yıl içinde yüz milyonluk borçlanma var. on yıla bölünmüş, işte düşük faizli ama yatırıma da aktaracağınız iyi borç denilecek borç da var. Yani bunları da tabii ki değerlendirmek lazım. Yani gerçi bu kısa vade diyor, ayrı bir konu ama. Evet, uzun vadede de yüzde birlik borç azalması var. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Ee, yabancı para pozisyonunda e, az miktarda olsa artmış. otuz milyon mu diyelim? Yok, yirmi iki milyon civarı bir ufak bir artış var arkadaşlar. E, genel manada hani çok beğendiğim bir bilanço oldu mu dersem e, çok beğendiğim bir bilanço olmadı. Ama hani çok böyle berbat bir bilanço da değil. E, alınır mı buradan? Orada da bir e, ne yapalım? Bir öncelikle tekniğine de bir bakalım. Ya zaten şu an piyasa tam oturmadan aslında genel manada alım yapmak da yanlış. Yani bu tarz e, durumlarda yapılacak alımlar işte baba hisseler dediğimiz hisseler olması gerekiyor. Onlar da e, neler? İşte Tüpraş'ı, e, Aselsan'ı gibi veya Fortoto'su. Tepe noktasından ne kadar düşmüş? yüzde otuz altı, yüzde otuz beş civarı bir düşüş göstermiş. E, Fibonacci'de baktığımızda nerelere direnç? Şöyle e, direnç noktalarını görüyoruz arkadaşlar. Bakın e, yukarı doğru hareketlerinde. Şimdi e, dipten tepeye de bir Fibonacci çekelim. Bakalım şöyle. Evet. E, buradan bakarsak da Burada altmış altı doksanda da kuvvetli bir destek olduğunu görüyoruz. E şimdi bu hissede ne yapılır hocam derseniz, bu hisseyle ilgili yatırım yapmaya karar verdiyseniz eğer, hani ben bu hisseyi temel manada beğeniyorum. Sonuçta ben faaliyet raporuna girip bakmadım. E, onu da değerlendirmeniz lazım. Ha, genel manada sorarsanız ben e, bilanço açısından çok beğenmedim. Çok olumlu görmedim. E, fiyat hareketleri de zaten bayağı bir yükselmiş. E, şu an için iyi noktalara gidiyor. Ha, buralardan dediğim gibi işte temelini biliyorsanız, hisseyi alacağım diyorsanız burada ne yapılabilir? E, güzel bir düşüşten sonra tabii endeks yani yedi binleri test ettikten sonra büyük ihtimalle artık on, on iki bin, on iki bin beş yüzlere doğru yol alacaktır diye düşünüyorum. O bölgede tabii ki bunda da belli başlı yükselişler olacak. Ama buralarda e, ne tarz alımlar yapılabilir? İşte şu an için bugün mesela güzel düşmüş. E, bu düşüş devam ederse bir, belli bir kademe alınabilir. Daha sonra iki yüz gününe de gelirse belli bir kademe alınır. iki yüz günlüğün altında da artık son kademenizi alıp alımı bitirirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra da arkanıza yaslanırsınız. Yani ben alır mıyım? E, ben almam. Ben niye almam? Çünkü daha çok beğendiğim hisseler var. E, genel manada ha, kötü bir firma mı? Kötü bir firma değil. Bakın yani öz kaynakları artıyor. Satışları artmış, güzel ama karlılığı çok zayıf. Öz kaynak karlılığı yüzde on ikiye kadar düşmüş. E, F K'sı kırk dörde çıkmış. E, fiili dolaşım oranı ellinin üzerinde. Yani benim almamam için, almamam için dört beş tane sebep var. Ha, gene de gider mi? Bu iş tahtacı meselesidir. Belli olmaz ama biz kendimizi sağlam alacağız. Şimdi güzel hisseyi tahtacı bassa da bir yerden sonra mecbur arttıracak. Ama kötü hisseyi arttırdıktan sonra öyle bir çakar ki beş sene elinizde de kalabilir. Yani e, bunu kastetmeye çalışıyorum. Hani kimseyi hisseden soğutmaya falan çalıştım yok. Tuğçelik iyi bir firma. Onunla alakalı bir şey demiyorum. E, ama demek istediğim e, kendi kriterlerim açısından almamam için dört beş tane sebep var. Ne bunlar? Bir daha sayayım. E, alınacak sebepler de var. Mesela esas faaliyet karı satışlarından yüksek. Bu bağlamda olumlu ama nelere olumsuz? Mesela net dönem karı artık e, yani üç çeyrek boyunca dokuz ay boyunca yirmi sekiz milyon üç yüz kırk sekiz bin liralık bir net dönem karı var. Benim için zayıf bir. Öz kaynak artışı yüzde iki. Çok zayıf. Yani en azından bir yüzde on beş yüzde yirmi olması lazımdı. E, yani en kötü ihtimalle. E, bakın çeyreklik net kârdaki düşüş zaten burada belirttik. FAVÖK düşüyor. E, kaynak dağılımında borçluluk oranı fazla. F K kırk dört. E, öz kaynak karlılığı düşük ve borçluluk oranı artıyor. Kaldıraç oranı azalıyor. Cari oran azalıyor. Kaldıraç artıyor. Cari oran azalıyor. Yani bu yani bu tarz sebepler e, kendi adıma yatırım yapmak için uygun olmadığını söylüyor. Ha, firma temel manada beklerseniz, sabırlıysanız temel manada illaki bu karlılıklarını tekrar eskisi gibi arttırır. O zaman e, ucuz konuma da kalır. Bu F K'da yirmi beş lira, zamanla yirmi lira, on beş lira doğru iner. Daha olumlu noktalara gelir. Ama şu an için bu karlılık benim hoşuma gitmedi diyorum ve Vertu'ya geçiyorum.
E, Vertu zaten bayağı bir olumsuz arkadaşlar. Öz kaynaklarını arttırması dışında olumlu hiçbir şey yok ve dönem varlıklarını arttırmış. Yani nasıl bir bilanço anlamadım açıkçası. Arkadaşımız istemiş, takipçimiz. Ama genel manada ben hiç beğenmedim. Bakın çeyreklik net kar bir zarar yazıyor, bir artı yazıyor bu. Biraz da girişim hissesi diye böyle, girişim sermayesi yatırım ortaklığı diye. Yani e, şahsi fikrimi söylüyorum. Girişim sermayesi yatırım ortaklıklarından çok fazla haz etmeyen e, bir insanım. O yüzden de çok beğenmiyorum arkadaşlar. Yani genel manada yani öz kaynak karlılığının artması olumlu. En azından birkaç e, cümle kuralım bu konuda. Kaldıraç oranı, borçluluk yok zaten. Cari oranı da bu yüzden yüksek. E, bakalım burada piyasa değeri, defter değeri ve F K'ya göre bedava ama şirket zararda. Net dönem karına bakın. üç aylıkta yani üç döneme vurduğumuzda şu an için hala zarar pozisyonunda. Karnesine bir girelim. Bakın borçluluk altı üzerinden beş. Karlılık ve büyüme yok arkadaşlar. Bu da tabii ki yetersiz. Aylıkta e, Deniz Ziraat Vakıf satıyor. Phillip Capital Yatırım Garanti alıyor arkadaşlar. üç aylıkta İş Vakıf Oyak alıyor. E, satıyor. Garanti çok kuvvetli bir alım yapmış üç aylıkta. Phillip Capital Halk Yatırım satıyor diyebiliriz. Yani bakın garantide bir toplama var hissede. Sadece günlükte satmış. Phillip Capital'de de aynı. altı aylığa bakalım. Satanlar kimler? İş Yatırım, Deniz Yatırım, Gedik, Ata satıyor. Alanlar kimler? Garanti, e, genel manada Garanti hep toplama pozisyonunda zaten. Thrive Yatırım aynı. Phillip Capital ve yatırım fonları genel manada toplama pozisyonunda. Gelelim aylık yabancı takasına. Çok kuvvetli bir burada satış var arkadaşlar. E, ondan önce de alımlar var. Ama burada aldıklarından fazlasını zaten Eylül ayında ellerinden çıkarmışlar. Yani benim anladığım biraz agresif hareketler yaptırıyorlar hisseye gibi geldi bana. Bir de tekniğine bakalım. Verusa Türk. Aynen öyle bakın. Çok e, inişli çıkışlı bir hisse. Bunu da buradan anlayabilirsiniz. dört ay satıyorlar, dört ay topluyorlar. Yani tam tabana vuruyorlar, tam tabana çıkartıyorlar gibi düşünebiliriz. Daha önce de bunu incelemişiz herhalde ki bu çizgiler mevcut. E, teknik anlamda kötü yerlerde değil arkadaşlar. Bakın çünkü artık nereden baksanız iki yüz gününe geliyor. İşte buralara geldikçe artık alım iştahının artabileceği e, çizgilerden geçtiğimizi söyleyebiliriz. Şöyle baktığımızda biraz daha geniş perspektif bakalım. Yükseliş trendini bir çizelim bakalım ne durumdaymış. Şöyle çizdiğimizde yani trendi bozdu bozacak gibi gözüküyor. Bu trend üzerinden de takip edilebilir. Bir de ne yapalım? Düşüşüne bakalım. Şuradan da düşüşü takip edebilirsiniz. Bu çizginin üstüne atıp ve bu yeşilin üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz bu açıdan.
Evet, videomuzu da buraya bitirelim. Burada bitirelim. Ee, şimdi iki hissede de şöyle diyebileceğim bir şey olabilir. Ne tarz e, bir yorum yapmak gerekirse, yani iki hisseyle de alakalı ve genel e, şunu diyeceğim arkadaşlar. Şimdi Tuğçelik daha iyi benim gözümde. Bu açıdan değerlendirirsek en azından sanayi firması. E, üretimi var. Belli bir e, kapasitesi var. E, satışlarını güzel arttırıyor. Öz kaynakları az da olsa artmış. Sadece karlılığında bir problem var. Ama şunu demeye çalışacağım. Şimdi borsanın böyle dönemlerinde tabii ki çok fazla oynaklık iyi değil hisselerde yapmak ama e, ve dünyanın böyle dönemlerinde şu an konjektürel bir sıkıntı var. Gerçekten de e, şu an ülkemizin ve dünyadaki genel ülkelerin durumunun nereye gideceği ve sanayinin nereye gideceği belli değil. E, bunun sonucunda da ne yapmak lazım? Rüzgar arttığı zaman gövdesi kalın ağacın yanına geçmek daha mantıklı. Yani baba hisselerin, büyük hisselerin tahtası daha büyük hisselerde pozisyonu arttırmak bu açıdan daha mantıklıdır arkadaşlar. Bu tarz küçük hisseler tabii ki önemlidir ama e, fırtına çıktığında fidanlar topraktan çok rahat kopar gider ama çınarların dalı kopsa da kökü kalır arkadaşlar. Ona göre de kulağınıza küpe olsun. Bu e, tabii bilemeyiz. Belki her şey süt liman olur. Her şey dönüşür, değişir. O ayrı bir konu ama şu an için çok güzel ışıklar yok. Dünya genelinde aldığımız e, yani his bakımından iyiye gitmiyor bazı şeyler. E, bunların da sonucunda daha temeli sağlam, işte az önce saydığım gibi işte Tüpraş gibi, Türk Traktör gibi, Şişe gibi, ne bileyim yani Aselsan gibi demek istediğimi anladınız. Ereğli olur, işte Vestel olur. Paranızı eritebilir belki. Mesela Ereğli eritti iki üç yıldır eyvallah ama işte diğerleri de eritmedi yani. Hani bu tarz hisselerde şu an için bekleme yapmak veya alım yapacaksak da bu tarz hisselerde daha çok alım yapmak ve bunların diğer hisselerin biraz daha taban çalışmasını yapma, bekle, taban çalışması yapmasını beklememiz bizler için en azından karımızı azaltsa da zararımızı minimumuza getirecek haldedir. Bizim için de önemli olan, biz K Y'yiz arkadaşlar, zarar etmememiz. Yani ilk mantığımız bu. Fazla zarar etmeyeceğiz. Edeceksek de az miktarda edeceğiz. Karı kaçırmak kötüdür ama parayı yok etmek daha da kötüdür diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.